Ama öncelikle bir yoga nedirle başlayalım mı? Yoga hakkında böyle yanlış bilinen şeyler neler?
Tabii. Tabii ki. Ee, yoga yaklaşık beş bin yıllık geçmişi olan bir sistem aslında.
Hı hı.
Baktığınız zaman Asya kökenli bir sistem.
Evet.
Ee, çok uzun binlerce yıllık bir gelişim süreci var ama son yüz yüz elli yılda daha da büyüyerek, katlanarak takipçileri çoğalıyor dünyada.
Evet.
Ee, bunun da birden çok sebebi var. Tabii ki öncelikle insanlar bedenlerine özen göstermeye başladılar. Hem bedenen, e, hem keyif aldıkları, geliştikleri, gücün, esnekliğin arttığı bir sistem yoga.
Hı hı.
Hem de aynı zamanda zihnen de rahatladığımız bir sistem.
Evet.
Yani, e, belki güncel bir egzersiz sisteminden en büyük farkı aynı anda zihni içeriye yönlendirmek, nefesi doğru çalıştırmayı öğrenmek ve e, çok keyifli seriler içinde geçen bir, bir buçuk saatlik bir ders içinde bir yoga dersinden çıkan kişi kendini ay mahvoldum, bayıldım diye değil, tam tersine wow, dinlendim diye çıkıyor.
Hı hı. O çok önemli zaten.
Yani hem egzersiz yapıyoruz, kimi zaman terleme olacak kadar yoğun egzersiz oluyor bunlar ama aynı zamanda da ciddi bir dinlenmişlik ve rahatlama oluyor.
Hı hı.
Ee, biz genelde haftada iki ila üç yoga yapılmasını tavsiye ediyoruz yeni başlayanlara.
Hı hı.
Ee, böyle bir ritimle devam ettiğinizde bedendeki ilk etkisi genelde postür değişimi. Yani bu öne doğru çökük yaşamak, işte bilgisayar kullanımı, yemek pişirirken böyle diş fırçalarken hep öne çöküyoruz araba kullanımı sırasında.
Evet. Hı hı. Evet, şöyle şu şekilde. Hı hı. Doğru. Hı hı. Doğal olarak. Hı hı.
Ee, bunları terse çeviriyor.
Daha dik şu şekilde değil mi?
Yani omuzlar geriye gidiyor.
Ben şimdi sizin karşınızda <laughs> dikkat edeyim birazcık.
Evet evet yani göğüs, göğüs kafesinin önü açılıyor, sırt dikleşiyor, duruş değişmeye başlıyor. İlk değişimi öyle fark ediyor insanlar.
Evet.
Gittikçe karın kasları güçleniyor, bacaklar sıkılaşmaya başlıyor, nefes kapasitesi artıyor.
Hı hı.
Ee, düzenli uygulama yapıldığında sadece bedenen değil, dediğim gibi e, uyku düzeni insanların çok rahatlıyor.
Evet.
Çoğu zaman psikolojik gerginliklerden çok çabuk kurtulur oluyoruz. Zaten birkaç ders yoga yapınca insanlar çok vazgeçemiyorlar yogadan.
Değil mi? Siz kaç yıldır yapıyorsunuz yoga?
E, yedi yılı biraz geçiyor yoga yapmaya başlayalı. İlk başlarda biraz daha düzensiz gidiyordu ama son beş altı yıldır artık çok düzenli yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Evimde, evde de yogamı yapıyorum, stüdyoda yapıyorum, derslerimi veriyorum.
Hı hı. Evet.
Yani yoga artık hayatın her yerinde.
Hayatınız. Değil mi?
Dolayısıyla oradan aldığımız incileri de her noktada paylaşıyoruz. Yani, e, günlük hayatta yaptığımız işler sırasında da doğru olarak bedeni kullanmayı, nefesi kullanmayı.
Hı hı.
Yani ben koşarken de yogayı kullanıyorum, konuşurken de nefes olarak yogayı kullanıyorum.
Ne güzel. Evet.
Her alana yansıyor. Dolayısıyla sadece spor diye bakmamak lazım belki.
Tabii.
Yogayı herkes yapabiliyor mu peki?
Kesinlikle.
Yogayı herkes yapabiliyor. Aslında en güzel tarafı o. Yani e, baktığınız zaman yediden yetmiş yediye her yaş yapabiliyor. Bizde mesela çocuk yogası dersleri var. dört dokuz yaş arası için, dokuz on iki yaş arası için.
Evet, ne güzel.
E, şimdi sıfır üç yaş arası bebekler ve anneler için birlikte yoga şansı da var.
Aa, süper.
E, inanın yetmişli yaşlarında bir sürü yoga yapan öğrencimiz var. Yeni başlayanlar da var bunların arasında.
Ne güzel.
E, fiziksel bir takım sıkıntılar varsa, demin bahsettiniz, işte boyun fıtığı, bel fıtığı, skolyoz gibi e, belli noktalara dikkat ediyoruz.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Belli pozlara girmiyoruz ya da o pozları biraz daha yumuşak yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama doğru eğitimden geçmiş bir yoga hocasıyla sıkıntınızı dile getirerek, yani benim dizimde menisküs problemi var hocam ya da boynumda fıtık var hocam diye dersin başında söylerseniz, herhangi bir fiziksel kusur, bir sıkıntı olsa dahi yoga dersine katılabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Evet, böyle bir, e, uyarıda da bulunmuş olalım.
Aha.
Yani bel fıtığı varsa, boyun fıtığı varsa da rahatlıkla da yapabilirler ama bazı hareketlerde daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Mutlaka eğitmene bunu önden söylemekte fayda var.
Hı hı. Söylemeleri gerekiyor.
Bir de bunlar için özelleşmiş terapi yoga dediğimiz dersler var.
Hı hı. Evet, ona da geçeceğim.
Normal yoga yapamayacak kişiler için eğer çok ağır arazlar, sıkıntılar varsa onlar için terapi yoga dersleri de var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Artık hekimler de e, önermeye başlıyorlar.
Öneriyor.
Bize fizik tedavi rehabilitasyon hekimlerinin yönlendirdiği bir sürü arkadaş geliyorlar.
Hı hı. Evet, süper. Hı hı.
Diyorlar ki fizyoterapimiz bitti ama bize yoga önerildi.
Yoga ile devam edeceğiz.
Onun üzerinden çalışıyoruz.
Evet. Ee, sanırım bu yıllardır yoga yapınca böyle bir dinginliğe, böyle bir sakinliğe, böyle bir vücuda sahip oluyorsunuz. Her halinizden belli oluyor yani.
Estağfurullah. <laughs>
Hiç de seksenli gibi görünmüyor bu arada tabii.
Şöyle bir genel, evet değil mi? <laughs> Kesinlikle.
Çok tatlısınız, naziksiniz.
Ee, ya zaten şöyledir. Mesela bir kişi işte ne iş yapıyorsa, e, tabii onun bir özelliklerini ilk başta bir fiziksel görüntüsüyle kendisinde hissetmeniz e, lazım. Mesela bizim buraya yaşam koçları da geliyor ama zaten onların her halinden yaşam koçu olduğu e, belli oluyor. Yani size şöyle baktığımızda özellikle vücudunuz, fiziksel görüntünüz, o e, dinginlik, o, o siz zaten belli ediyorsunuz yani <laughs> kesinlikle.
Çok mersi, çok naziksiniz.